Özellikle gençlerimizin, çocuklarımızın hem öğrenebileceği hem öğrenirken eğlenebileceği bir ortam. Adı üstünde bilim tırı. Burada birçok etkinlik yapılacak. İlçemizde eğitim öğrenim gören bütün öğrencilerimiz bu etkinlikten faydalanacak. İnşallah bizler de faydalanacağız. Dolayısıyla bu etkinliği, bu organizasyonu yapan, burada emek harcayacak olan bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime, ilçem adına, öğrencilerim adına teşekkür ediyorum. İyi işler çıkacak buradan. Çünkü adı üstünde bilim, bilim ve teknoloji ve iletişim ve bilgi. Bunları yakalayan bir adım önde olacak. Burada çocuklarımızın bir tanesi bile burada beyin fırtınası yaparak kendisini değişik bir alanda bilime hazırlayabilirse o bile bizim için büyük bir kazanç olacak.
Bilimin ışığını ilçemizde bugün ofumuzda karşılıyoruz. Bu tırla beraber çocuklarımız öğrenecekler, öğrenirken eğlenecekler, yaratıcılıklarını ve hayal güçlerini geliştirecek. Ben geleceğin bilim insanı olacak olan çocuklarımızın bundan en iyi şekilde istifade edeceklerini düşünüyorum. Onlara keyifli, eğlenceli, öğrenirken eğlenebilecekleri etkinlikler diliyorum. Emeği geçen herkese de bu organizasyonu, bu güzel organizasyonu, etkinliği ilçemize kazandıran herkese, emek veren herkese de teşekkür ediyorum. Tabii bunu ve öğrencilerimizi belli bir sırayla okullarımızı buradaki etkinliğe sırayla getirip herkesin faydalanmasını sağlayacağız. Onlar da ufak bir merak, onların hayal dünyasını geliştirecek ufak bir dokunuş yapabilirlerse biz de bundan mutlu olmuş oluruz.
Burada gerçekten çok heyecanlı bir etkinliği başlatmanın onuru içerisindeyiz. Ahbap Derneği ile Of Folklor Derneği'nin birlikte düzenlediği, Of Belediyesi'nin de çok ciddi katkılar sunduğu, Of Kaymakamlığı'nın da desteklerini esirgemediği Bilim Tırları etkinliği düzenliyoruz. Burada çocuklarımız, ilk ve orta öğretim çağındaki çocuklarımız bilimin kapılarına aralamak, bilimin o heyecan ve coşku verici yanını yaşamak ve yaşatmak için buradalar. Eğitimlerini alacaklar. Bilim tırları 2 ay boyunca burada kalacak, belki de daha fazla. Of'ta 5000 küsür öğrenci var. Bunların birçoğu ilköğretim öğrencisi ve çocuklarımız burada 45 dakika aralıklarla 20 öğrenci, bazen 15 öğrenciyle gelecekler. Yapay zeka değil mi? Ondan sonra işte uzayda seyahat, Mars'a yolculuk gibi hakikaten çok çarpıcı, çocukların bilincini açacak etkinliklere katılacaklar. Burada sorgulamayı Öğrenen, araştırmayı öğrenen, bilime yatkın, belki de ileride bilim insanı olacak çocuklarımız buradan yetişecekler. İlk kıvılcım buradan alacaklar. Bu nedenle OF olarak OF'un bütün kurumlarına teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz ve Ahbap Derneği'ne de bu etkinliği buraya bize gönderdiği için çok çok teşekkür ediyoruz. Sürmene'ye de Araklı'ya da eğer talep olursa Trabzon merkeze de bu etkinliği taşımayı düşünüyoruz.
Şu an denildiği üzere bu bölgedeki 7000 ila 8000 arasında bir öğrenci grubu mevcut. Of bölgesinde ilköğretim ve ortaokul. Bu öğrencilerin her birini sırayla okullarla anlaşmalı bir şekilde, organize bir şekilde bu öğrencileri 2 ay gibi sürede hepsini misafir etmiş ve burada öğrencilerimize öğrenmeyi teşvik etme, öğrenmeyi öğretme, zihinlerinde bir kıvılcım yakma ve aynı zamanda merak uyandırmayı amaçlıyoruz. Burada öğrenciler günlük yaşantıdan ve okuldan ziyade bu ortama girdiklerinde farklı bir hava yakalayacaklar. Kısa sürede de olsa zihinlerinde bambaşka bir hayal gücü başlayacak. Bu şekilde öğrencilerimizi grup grup ağırladıktan sonra öğretmenlerimizle birlikte umarım öğrencilerimiz için çok iyi olacak ve onlar arasından da gerçekten ileride vatanımıza, milletimize fayda sağlayacak bireylerin çıkmasını amaçlıyoruz.
Ki bütün hazırlıklar sizler için yapıldı. O yüzden sizden ricam burada hiçbir şey sormaya çekinmeyin ve lütfen hiçbir şeye dokunmaya da çekinmeyin. Şimdi anlaştık mı? Anlaştık. Hazır mısınız?
Ben bir soru sorabilir miyim?
Buyurun tabii hocam.
Buradaki etkinlikler yaşa.
Tamam mı balım? Herkes görüyor mu? Evet. Harikasınız, olur mu? Şimdi burada amacımız iki parmağımızla yeşil alanlara dokunup
Çok güzel buldum. Burası çok güzeldi. En sevdiğim oyun bu.
Bir saniye, biraz fazla ışık oldu sende. Hah. Seni tanıyalım.
Benim adım Asel Ülkü Cevahir, 9 yaşındayım.
Neydi adın? Çok hızlı söyledin.
Asel Ülkü Cevahir.
Asel Ülkü Cevahir.
Aha.
Nasıl buldun tırı Asel?
Çok güzel. Bayağı refleks gerektiren.
Peki sence ne geliştiriyor bu tır sende?
Bir şeyleri hemen anlamayı geliştiriyor diyebilirim.
En sevdiğin modül hangisiydi?
En sevdiğim bu.
Ne yaptın orada peki? Anlat bize.
Renkler hemen çıktığı için refleks birazcık daha böyle refleksimi geliştirdim diyebilirim.
Peki kolay görünüyor. Sence o kadar kolay mı?
Yani kolay aslında ama çok da değil.
Peki seviyeleri arttıkça da zorlaşıyor mu?
Evet, biraz zorlaşıyor.
Ama yapılamayacak bir şey değil.
Yok, yapılamayacak bir şey değil aslında.
Hoşuna da gitti.
Evet.
Çok teşekkürler. Gel bir fotoğraf.
Çok güzel. Bayağı refleks gerektiren.
Peki sence ne geliştiriyor bu tır sende?
Bir şeyleri hemen anlamayı geliştiriyor diyebilirim.
En
Bilim işini uzayabilir ve olmalı. Arkadaşlar ellerinize